Bu şapkadan nerede bulurum? Bir de ne yazsam bulurum. Lazım. Lazım, gofrete takacağım. Ya hayır Bahar'ım, hiç gerek yok. Yoyoso mu? Yoyoso. Miniso. Yoyoso. Yoyoso Kütahya. <laughs> Öyle bir şey olmadı. Ya ah! Ay burada ne kadar gereksiz para harcanacak bir ton şey var. Allah'ım inanamıyorum. Aa yok, bu siteye girilmez. Bir şey söyleyeyim mi? Gereksiz para harcayacak bir ton şey var burada. İnanılmaz. Kendimi yakarım. Bağıran tavuk falan var. Ses çıkaran tavuk var. Çok iyi. Ben bu siteye girersem avokadolu çanta var. Bir kez bile takmam ama alırım. <laughs>
Bu çocuğu anasını niye durmuyorsun? Arkadaşlar bu ne? Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi <laughs> yapma? Bak başındaki rahatlığa bak.
Gel.
Salak mısın sen salak?
Yok, Gel gel, yok yok gel.
ya sen salak mısın?
Sen bunu istedin Çağrı.
Ay geliyor lan, su geliyor, su geliyor.
Senin ağırlayacağın o.
Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal, elma ver. Hareket etmeyin. Lan burası değil miydi? Çok geri. Lan! Salaklar niye orada dikildi ki? Abi kendimden şüphe.
Oh! Allah güzel olmuş. Gene çok güzel olmuş Light Edit.
250 TL ve üzeri online oyun ödemene 50 TL Mastercard'dan hediye. Siktir lan diyor.
Yok baba, onlar hep para tut. 250'yi veren 300'ü de verir ama.
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Hoş geldiniz.
Daskaley.
Değmezsin, değmezsin, değmezsin. Bitiremedim. Allah kahretsin.
Bir test yayını olarak şey yaptım. Gel gel gel. Ne var burada?
Hala daha drop geliyor ya.
Orada yerde orada ne var?
Evet.
Kertenkeleler bir anda böyle şey yapar ya. Bir anda.
Elinin funky cevabı Love'dı.
Annemi aradım, dedim ki bayram böyle böyle. Dedi ki bayram iptal dedi. Niye dedim? E bu saçla gelemezsin dedi herhalde. Dedim ki bu bizim bayramımız ya dedim yani.
20 liraya Twitch'te yayın yapıyorum. Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Ben Mersin'den bana akrabaları aradım bu arada. <laughs> Rivals'a katılıyorsun diye.
Ben de babamı aradım, Rivals'a katılıyorum dedim. Bilemediğim soruyu boş bırak diye.
<laughs> Ya.
Eğitimci ya kendisi.
15 dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsana.
Ben niye orayı Kütahya'ya benzettim?
Tamam. Tamam. Bu da içip içip yayın
Tamam abi.
Arkadaşlar bak. Abi tamam.
Tamam dedi.
Delirdi adam, delirdi yemin
Tamam dedik.
Mersin'miş evet, şimdi de öğrendim.
Tamam.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşıyor?
Ay.
Dam üstünde bu neler, dam üstünde bu neler, tombul tombul zalim oy Babylon, zalim
Memeler zalim zalim.
Ay ay ay.
Geldiniz. Bir tane kardeşimizi sevindirelim. Rastgele bir yayıncıya bir host atalım bence.
90 kişi.
Anlos mu?
Ya Furkan.
Cantu abi. Pasaport yazdı çete. Çete düşmedi benim.
O kadar şeyi kaldıramamıştır 90K'yı bizim chatlerden. 90K. Hayatımızda 90K mı gördük?
Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Lan! Lan Emre!
Ay çok üzgünüm. Çok pardon.
Aa!
Dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
Aman da bir gün bir sikilip
Anayı bir yana.
Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar niye polisi?
Ne yapıyorum ya? Allah Rabbim. Bu arada işemesi de 2020'ye tekabül ediyor biliyorsunuz ki. Tabii. İşememiz, kakamızı yapmamız, gelip osurmamız hepsi 2020, hepsi. Hepsi! Ne yapıyorum ya?
Ya ne yapıyorsun?
Hocam! Tam duramıyorum hocam.
Yere böyle sıfır. Ne yap?
Otur. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek.
Yere mi düşecek?
Bir dakika dur, kamerayı kapatayım.
Harika olmuş.
Şuraya gitti çünkü az önce bak.
İkinciyi kes. Üçüncüyü port varsa kes. Dördüncüyü kes.
Sahabe ardından demiş ki Ela akrep inne teâne millah. Bu da böyle bir hikaye.
Oğlum bu hikaye öyle değil.
Oğlum bu kiliseye uyarlanmış versiyonu.
Onu
Altıma sıçtım.
Lider Caho, Ayasofya açılışına katılan Caho, arkadaşlarını darma duman eden Kevgir Caho, Hintli zayıf Caho, Kubilay Han Caho, Rapçi Caho, kas yapan Boomer Caho, YouTube kanalı açan İmam Caho. Oğlum o benim lan! Lan ben ne zaman gittim? Kim bu insanlar?
Herkes kutu açıyor. Kutuyu açma, bunu aç. Kutuyu aç.
Oy!
Kolun bunlar olur mu? Onlar değil, onlar değil. Oğlum bir dur, bir dur.
Oy!
Ben tutmadım ya. Lan yavaş, ne yapıyorsun?
Ne haber? Yavrum.
Huyumu biliyorsunuz yani, sürekli bir ahlaksız hareket yapma gibi bir derdim var ama yapmayacağım.
Oh! Ne demek lan?
Ya. Şimdi bir daha izliyorum da 2020 gerçekten Twitch açısından ne kadar bereketli geçmiş. Yayınlar pek bir bereketli geçmiş.
Diğer elinin parmağını uzat. Bitler nerede?
Valomu ben kaçar, valomu ben kaçar. Aa!
Bu ne lan? Oğlum arkamdasın Eray!
Köpeği mi var Çağrı'nın? İlk kez görüyorum. Tım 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 tım.
Cidden nasıl kanadı ya?
Hayda!
Oo.
Allah! Oh mis mis. Çok iyi. Çok iyi.
Müthiş. Yani PUBG'de ben böyle araba sürüyorum. <laughs> Oy! Çok iyi. <laughs> Bakın çalışıyor araba. Sıfır kazası, tertemiz.
Tamam bu işte.